Merhaba arkadaşlar. Ee, bu ülkede yaşamak gerçekten o kadar yorucu ki bazen şey hissediyorum, Allah'ım çok tükendim. Ee, gerçekten çok tükendim. Ee, biraz önce şeyi okudum. Milli Savunma Bakanlığı Suriye talep ederse yanlarında yer alırız demiş. Yani bir arkadaşım var şöyle yapıyor. Gerçekten, gerçekten yani. Pardon. Pardon, kime sordunuz ya? Halkın böyle bir isteği var mı acaba? Bana ne Suriye'de olandan bitenden ya? Bana ne? Yani beni durduk yere İsrail'le savaşın eşiğine getiren zihniyet nasıl kabul edilebilir ya? Benim İsrail'le ne alaka ya? Ne alaka? Benim bir hava savunma sistemim yok. İran savaşı olduğu günden bugüne aklımda sürekli şu var. Allah'ım bu füze yanlışlıkla bir şey olsa falan bize düşse bizim hava, hava savunma sistemimiz bile yok diye düşünüyor. Adamlar bizi bile isteye böyle bir savaşın içine sokmaya çalışıyor. Hem de hava savunma sistemimiz yok. Bu hangi aklın sonucu ya? Hangi aklın ya da akıl almaz e, durumun tezahürü? Bu nasıl kabul edilebilir bir şey ya? Ben ne alaka ya? Valla video boyunca bu soruları tekrarlayabilirim. Suriye'de olanlar çok üzücü ama beni ilgilendirmiyor. Suriye'de olanlar çok üzücü ama beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendirmiyor. Benim İsrail'e savaşın eşiğine getirecek herhangi bir şeye ihtiyacım yok. Birinin yanında olacaktıysanız zamanında İsrail'e bir şeyler satmayarak Filistin'in yanında olabilirdiniz. Ama şu an durduk yere alakasız, yıllardır zaten milyonlarını başımıza bela ettiğiniz yetmezmiş gibi bir de şimdi Suriye için beni savaşa sokmanızı aklım almıyor. Ne alaka ben ya? Ben ne alaka? Köşelerinde ya istediğimiz tek şey var. Zaten nokta nokta yaptınız. Koltuklarınız kirpkirli, kalkmak istemiyorsunuz. Ama bari suya sabuna dokunmadan şöyle tepede Canımızı alıyorsunuz, özgürlüğümüzü alıyorsunuz, seçim hakkımızı elimizden alıyorsunuz. Ya artık bunların çoğuna şey diyoruz, tamam artık buna da ses çıkarmıyoruz ama falan böyle bir mal olduk. Hep beraber bir mal olduk, ses etmiyoruz. Şimdi bir de bizi o kirlettiğin koltuğundan kalkmamak için İsrail'le karşı karşıya getirecek olmanı aklım alamaz. Bu nasıl kabul edilebilir bir şey olabilir ya? Ay. Hala kafamda yankılanıyor. Talep ederse Suriye'nin yanında yer alırız. Talep ederse de alamazsınız, almamalısınız. Bizim burnumuz zaten pislikten çıkmıyor. Borçluyuz, harçlıyız, nefes alacak yerimiz yok. Zaten askerlerimizi yok yere öldürüyorsunuz. Bir de gidip elin Arabı için, çok özür dilerim ama milliyetçilikse milliyetçilik, faşistlikse faşistlik, ırkçılıksa ırkçılık. Eli Arabı için, elin Kürdü için de ölemem. Ben kendi Kürdümle okeyim. Ama elin Kürdü umurumda değil. Dürzülere çok üzülüyorum. Çok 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 üzülüyorum. Oradaki Alevilerin başına gelene de çok üzüldüm. Ama problem benim problemim değil. Problemi benim problemim olsa bile, ben insan hakları kapsamında bir tepki koyacak olsam bile böyle bir hükümetle bu tepkiyi koyamam. Bu dengesizlikle herhangi bir şey yapılmasını talep et, edemem veya bunu onaylayamam. Ya benim aklım almıyor. Benim aklım bunların hiçbirini almıyor. Sakiniz. Derin derin nefes alıyoruz. Hatırlatıyoruz kendimize. Bok gibi bir ülkede yaşıyorsun ama olabilir. Böyle haberler olur, altından bir şey çıkmaz. Öyle bir şey olmayacak. Sakin ol diyoruz. Çünkü bu kadar da geri zekalı olamazlar. Bunu hatırlatıyoruz kendimize. Ama bu kadar da dediğimiz her şey oldu. Bu alttan alta bir stresimizi körüklüyor olabilir, yapmıyoruz. Derin nefes alıyoruz. Diyoruz ki hayır. Evrene tüm iyi enerjimizi gönderiyoruz. Ve bizi yönetenlere akıl, mantık, düşünebilme kabiliyeti, e, düşündük yani böyle verileri ortaya koyarak sistematik düşünüp karşılaştırabilmek, kar zarar analizi yapabilmeyi diliyoruz. Tekrar bir nefes alıyoruz. Sakiniz. İsrail'le savaşa falan girdiğimiz yok. Bunların hepsi rüya. Bir gün bitecek. Allah o güne kadar bizlere sabır versin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.